Herkese merhaba. on yedi yirmi üç Mart haftasından sesleniyorum arkadaşlar. Bu hafta neler mi var? Gelin hep birlikte bakalım. Şimdi tutulmadan yeni çıktık. E, fiziksel ve ruhsal etkileri devam ediyor. E, tabii bir e, böyle uyuşukluk, e, canınızın bir şey yapmak istememesi halleri devam edebilir. Hatta bunun üstüne eklenebilir. Neden? Çünkü haftanın ortasında bir Güneş ve Neptün kavuşumu var. Bu gerçekten e, yolumuzu belli edemez. Yani hani ne yapacağımız, ne edeceğimiz, e, nasıl davranacağımız, e, halsizlik verebilir gerçekten. Yani bir denizin üstünde yürüyormuşuz edasıyla gerçekten önümüzü göremeyiz. Bir sis perdesinin içinden geçiyormuşuz gibi karar alamayız. Karar mekanizmalarımız durur. Haftanın ilk üç günü böyle. Aslında hafta tamamıyla ikiye bölünüyor. Yani çar, hatta özellikle perşembeden sonra enerji tamamen bıçak gibi kesiliyor ve yepyeni bir enerji geliyor. Haftanın ilk üç günü arkadaşlar e, karar vermeyin. Zaten verebileceğinizi çok düşünmüyorum. Yani hani birazcık daha kendi halinizde olmaya çalışın. Ekstrem ve önemli adımlar atmayın hayatınızda. Olan işlerinizi devam ettirmeye çalışın. Çünkü bu Güneş ve Neptün kavuşumu e, çok e, büyük bir hani yorgunluk verebilir. E, hayal kırıklığı çok fazla verebilir. Kimlikte, ben dediğimiz yerde egoda bir çatışma ve karışıklık verir. E, ama şöyle de bir güzel yanı vardır. Sanatçılar ve sezgileriyle çalışanlar için çok güzel zamanlardır. Danışmanlık almak, astrolojik ya da şifa yöntemleriyle alakalı danışmanlık almak için çok güzel zamanlardır. Sonra geldik yirmi Mart Perşembe, işte olayların tüm akışı burada değişiyor. Bir kere Güneş Koç burcuna giriyor. Artık o üzerimizde balık enerjisini, yani ölü toprağımızı artık atıyoruz ve bünyelerimize enerji yükleniyor resmen. O koç enerjisiyle birlikte bahara merhaba diyoruz. Neden bahara? Çünkü yirmi Mart Güneş'in sıfır derece Koç burcuna geçmesi astrolojinin yeni yıldır, astrolojinin bayramıdır. Ee, bu aracılıkla da beni dinleyen astrolojik, astrolog arkadaşlarıma, meslektaşlarımın e, yeni yılını ve bayramını kutluyorum. E, ve aynı zamanda Güneş Koç burcuna geçiyor ve Koç sezonu başlıyor. Ee, benim gibi yani koçtaşlarım, burçtaşlarımın da doğum günlerini kutluyorum arkadaşlar. Çifte doğuş gibi bir şey yaşıyorum ben de tabii ki de Mart'ın yirmisi itibariyle her yıl. Her yıl tabii ki de Güneş'in sıfır derece Koç burcuna geçmesiyle birlikte Newroz, yani baharın gelişini kutlarlar. Çok önemli kültürlerde, doğu kültürlerinde özellikle.
yirmi bir Mart e, aslında e, asılı onun yirmi Mart'tır. Çünkü Güneş'in tam sıfır derece Koç burcuna geçmesiyle bu Newroz dediğimiz e, baharın kutlanması, aynı zamanda ekino, ekinoks, e, baharın başlaması e, ve böylelikle artık bu bünyelere gelen o cemreler düştü, artık kendimizi tamamen hazır hissediyoruz, artık geldi. E, yeryüzüne gelen bahar artık ruhlarımıza geliyor, kalbimize geliyor arkadaşlar. Aslında gerçekten zor zamanları atlattık. Hala da içindeyiz. Önemli bir tutulma var. Ee, bunun önemli yansımalarını gördük. Geçen e, Ekim ve Eylül aylarında olan tutulmaların e, bu zamana kadar olan kötülüğün artışını gerçekten o Algol yıldızıyla ve e, bir hatırlarsanız takip ederse, edenler hatırlar. Bir atlas kuyruklu yıldız geçişi vardı. Bunlarla birlikte aslında dünyada bir kötülük yükseldi ve bu tutulmalar ve artık yeni bir bahara e, uyanmamızla birlikte ben artık iyiliğin yükselmeye başlayacağını düşünüyorum, tahmin ediyorum ve öngörüyorum. E, oldu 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 <laughs> diyelim. E, böyle bir durum var arkadaşlar. Yani yirmi Mart gerçekten güzel bir tarih. Onun sonrasında olacaklar ise birazcık daha güzeller. Şöyle bir ihtimal de var. Ee, bakıyorum hemen. yirmi iki Mart'ta Venüs Güneş'le kavuşuyor. Aslında hani Güneş kavuşumuyla başlıyor ve buradan Plüto bunlara altmışlık destek yapıyor bu ikiliye. Hafta sonu daha doğrusu. Cumartesi, pazar. Şimdi bana soruyorsunuz işte Venüs de retro oldu, Merkür de retro oldu. Hani dönen yok, hani şöyle dönecek mi, dönmeyecek mi? İşte arkadaşlar bu hafta sonu o hafta sonu olabilir. Çünkü Venüs'ün açıları güzel, Venüs'ün açıları destekli. Artık böyle ilişkilerde bir kıpırdanma, bir e, yükselme, bir artık böyle duygusuz hissedenlerin o kalbine gelen böyle duygu, aşk hissemi. Ay ben bir aşık olayım ya, içim uyandı, içimde bir kelebekler uçuşuyor modları hakim. Sevgisiz kalan, e, evli olan veya sevgisiz kalan arkadaşlarımız, işte evliliklerinde sorunları olan arkadaşlarımız da e, bu bence gönülün yaylarının gevşeme durumundan yararlanacaklar. Hafta sonu gerçekten güzel. Herkes sevdiğine sevdiğini söylesin arkadaşlar. E, benim diyebileceklerim bu, bu kadar. Bu hafta gerçekten Perşembe öncesi ve Perşembe sonrası, milat öncesi ve milattan sonrası gibi ikiye ayrılıyor enerjiler. Herkes güzel güzel değerlendirsin enerjileri. Herkese kalbi kadar güzel bir hafta diliyorum. Bay bay.